Faker yayın açmış, ben orayı. E zahmet olur, oyun öğrenirsiniz. Gidin abi, bak hepinize söylüyorum. Oyun öğrenirsiniz. Ama dilerseniz size faker taklidi yapabilirim. Alttan böyle mini bir oyun açıp. Da. Da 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 sa. Da sa ni. Da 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 da. Cha. Da da ne? Al abi, Faker burada da yayında. <laughs> Oğlum Morgana Red'i nereden çözdü? Ha, Lee Sin'i kesti. <laughs> Alacağım alacağım. <laughs>